Hepinize merhabalar. Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız Dinamik Gündem videomuzu izliyorsunuz. Haftaya bakış gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz haftanın verilerine şöyle bir bakıp önümüzdeki haftanın beklentilerini değerlendireceğiz. Çok yoğun bir haftayı geride bıraktık. Hem yurt içi hem yurt dışı verilerde oldukça hem yoğun bir haftaydı hem de küresel büyümeyle ilgili de enflasyon göstergeleriyle ilgili de önemli ipuçları aldık, öyle söyleyelim. Haftanın en önemli verisi Cuma açıklanan tarım dışı istihdamdı. Ve de 200 bin kişilik bir beklenti varken 233 bin kişi artış gerçekleşti tarım dışı istihdamda ABD'de. İstihdam piyasasının yine güçlü olduğuna işaret etti. Önceki iki ay hatta 28 bin kişilik bir aşağıya revizyon var. Ancak yine de veriler kuvvetini sürdürüyor. Ancak buna mukabil önemli bir enflasyon göstergesi, ücret enflasyonu %4.8'den 4.6'ya geriledi. Dolayısıyla piyasa daha çok bu tarafı fiyatlamayı tercih etti. Aslında işsizlik oranı da 3.6'dan 3.5'e geriledi. 3.7'ye çıkması beklenirken baktığınız zaman aslında hani Fed'e karşı veya Fed'in faiz artışlarını çok uzun süre daha sürdürebileceğine dair veriler açıklanmış olmasına rağmen daha ücret enflasyonundaki gevşemeyi pozitif karşıladı diyelim piyasa. ABD 10 yıllık faizleri %3.75'ten %3.65'lere doğru geriledi. Dolar endeksi 105'in oldukça üzerindeyken 105.1'e, 105.6, 105.7'lerden 105.1'lere doğru geri çekildi. Borsalarda alımlar gördük ABD'de. Dolayısıyla biraz daha enflasyonun belinin diyelim kırılmış olmasına dair beklentiler biraz daha canlandı gibi. Sadece tarım dışı istihdam değil, hem ISM hizmet hem de fabrika siparişleri verileri geldi tarım dışı istihdamdan sonra. Bu da borsalardaki pozitif havayı destekledi diyebiliriz. Çünkü ISM'de oldukça hızlı bir bozulma görüldü. ISM hizmet endeksinde ABD'de 56,5'tan 49.6'ya düştü endeks. 50'nin altına gelmiş oldu. Çok uzun süreden sonra ilk defa. Fabrika siparişleri de aynı şekilde 1.8 daraldı önceki aya. Bir önceki ay 0.4'lük bir artış gerçekleşmişti. Dolayısıyla hem Hizmetler tarafında ve de hizmetlerin alt endekslerinde de zayıflama biraz daha belirgin bir şekilde görülüyor. Yani siparişler endeksinde de düşüş var, istihdam endeksinde de düşüş var. Hatta istihdam endeksi 51,5'tan 49,8'e gerilemiş durumda. Dolayısıyla hem fabrika siparişleri tarafı, üretim tarafını gösteriyor. O tarafta zayıflık var. Dolayısıyla piyasalar sadece tarım dışı istihdamı veyahut da ücret artışlarını, ortalama saatlik ücretleri değil, bu verileri de fiyatlamış oldu. Fed'in uzun süre faiz arttırabileceğine dair beklentiler törpülendi. Aslında piyasanın zaten beklentisi biraz daha Fed'e nazaran biraz daha iyimser. Bir noktada daha da hız kesip durmasını bekliyor piyasa. Bu beklentileri teyit eden diyelim, destekleyen verilerle karşılaştık. Onun dışında hafta içerisinde imalat ve hizmet PMI verileri geldi. Pek çok bölgeden veri açıklandı. Pek çok bölgeye dair veri açıklandı. Burada imalat PMI tarafında Avrupa'da toparlanma, ancak Amerika, Asya'da zayıflama gördük. İngiltere'de zayıflama gördük. Dolayısıyla Avrupa'da da İngiltere'de de diğer bölgelerde de aslında zannediyorum sadece Japonya istisna 50'nin altında bütün veriler. Bu tarafta aslında hani Asya bir nebze daha kuvvetli duruyor gibi Hindistan, Endonezya taraflarına baktığım zaman, ama yine de Çin ve Japonya özelinde bakacak olursak zayıflama devam ediyor. Hizmet tarafındaysa yine Amerika'da zayıflık var. Ancak onun dışındaki bölgelerde diyelim Avrupa'da, İngiltere'de ve Asya'da bir parça toparlanma söz konusu. Hatta İngiltere'de 50'ye ulaştı. Japonya 50'nin üzerindeki seyrini sürdürmüş oldu. Ancak Amerika'da çok hızlı bir bu tarafta da düşüş var. Aynen ISM hizmetler tarafında olduğu gibi. Bu görünüm bize hem ABD'de biraz önce anlattığım veriler hem PMI verileri bize genele yayılmış bütün dünyayı hani etkisi altına alan bir resesyon söz konusu olmayacak gibi gösteriyor. Daha asenkron veya birbirinden ayrışan büyüme performansları göreceğiz gibi. Bu anlamda Avrupa biraz daha kendine geliyor gibi enerji kriziyle karşılaşmadığı için. Öte yandan Asya'da yine Çin'in desteğiyle bir parça daha bölgeye bir ivme getiriyor gibi ama Amerika'daki veriler yavaşlamaya devam ediyor. Bu arada enflasyonla alakalı da birkaç tane veri aldık. Bunların en önemlisi Euro bölgesi öncü enflasyon verileriydi. Aralıkta eksi 0.3 olarak gerçekleşti ve 9.7'lik 10.1'den 9.7'ye gerilemesi beklenirken 9.2 olarak gerçekleşti enflasyon, tüfe enflasyonu. Benzer şekilde Almanya'da da önce enflasyon yayınlandı. Burada da 0.3 düşüş beklenirken 0.8 düşüş gerçekleşti ve %10'dan 8.6'ya geriledi. Burada bir istisnai durum var yalnız. Aralık ayına özel olarak Alman Federal Hükümeti doğalgaz teşviki diyelim. Yani doğalgaz ödemelerinde bir seferlik bir hane halkı ve iş yerlerine, daha doğrusu KOBİ'lere bir destek gerçekleştirdi. Dolayısıyla da fatura ödemelerinde. O yüzden de enflasyonda bir düşüş görüldü. Yani burada asıl resmi aslında bir ay sonra daha net bir şekilde göreceğiz. Euro bölgesinin genel enflasyonuna da yansımış durumda. Ancak yine de tabii Euro dolar paritesini destekleyecek bir gelişme diyebiliriz. Önümüzdeki haftanın en en önemli verisi enflasyon olacak. ABD enflasyonu olacak. Perşembe günü 16.30'da görüyor olacağız enflasyonu. Ve de %0 bekleniyor. %7.1'lik enflasyonun 6.5'e gerilemesi bekleniyor. Çekirdek enflasyonda da bir düşüş beklentisi var. %6'dan 5.7'ye. Yani düşüş birazcık daha belirginleşecek gibi. Önümüzdeki aylarda da bu düşüşün baz etkisiyle de birlikte sürmesi bekleniyor. Piyasa tarafından çok beklenen bir veri ama o yüzden de tam da bu yüzden aslında beklentiden herhangi bir sapma, yukarı veya aşağı yönlü sapma hareketlilik getirecektir. Beklentiye paralel bir düşüş olursa da pozitif karşılanacaktır. Enflasyonla mücadele başarıyla sürüyor beklentisi hakim olacaktır. Onun dışında Çin'den üfe ve tüfe verilerini göreceğiz. Çin'de enflasyon çok düşük. Ancak 1.6 en son veri. 2.1'den 1.6'ya düşmüştü. Şimdi Aralık'ta 1.6'dan 1.8'e bir artış beklentisi var. Üfe enflasyonunda eksi 1.3'ten eksi 0.1'e yükselmesi bekleniyor. Çin'de enflasyon da önemli olacak tabii ama dış ticaret verileri açıklanacak. Küresel büyüme açısından oldukça önemli. Herhangi bir piyasa beklentisi bulunmuyor ama Kasım'da ihracat %8.7 daralmıştı. İthalatta 10.6 düzeyinde daralmıştı. Dolayısıyla hem küresel talebe hem de emtia fiyatlarına desteği zayıf nitelikte gerçekleşmişti. Bunun toparlanıp toparlanmadığını Aralık ayı için görüyor olacağız Çin'deki dış ticaret verileriyle. Onun dışında küresel ekonomik aktiviteye dair bir önemli, aslında iki önemli veri de İngiltere ve Euro bölgesi sanayi üretimi verileri gelecek. Sanayi üretimi İngiltere'de zayıf seyrediyor. %3.2 daralması bekleniyor. Bir önceki ayda yine 2.4 daralma göstermişti. Aynı gün Cuma günü yayınlanacak bu arada. Aynı gün Euro bölgesi sanayi üretimi de yayınlanacak. 3.4 açıklanmış bir önceki sanayi üretimi, Kasım verileri gelecek. 0.5'e gerilemesi bekleniyor. Yani ekonomik aktivitede Hafif bir toparlanma görüyoruz PMI verilerinden ama genele yayılmış bütün göstergelerin hani pozitife döndüğü bir görünüm de yok Avrupa ekonomisinde. Yavaşlama görülecek. Ancak bu veriler tamamı böyle küresel bir resesyona işaret etmiyor. Bu anlamda hani yanlış <laughs> anlaşılmasın. Euro bölgesinde de tabii ekonomik aktivitede zayıflama, üretim aktivitesinde özellikle zayıflama biraz daha belirginleşmiş olacak verilerle birlikte. Yurt içine dönecek olursak yine veri akışının çok yoğun olduğu bir haftayı geride bıraktık. En haftanın verisi diyebileceğimiz veri enflasyon verileriydi. %2.7'lik beklentiye karşılık, piyasa beklentisine karşılık 1.18 olarak gerçekleşti ve yıl sonunu %84.4'tü hatırlarsanız Kasım ayı enflasyonu. Yıl sonunu 64.3 seviyesinde getirmiş olduğu enflasyon verileri. 2021 sonunu hatırlatmak gerekirse 36.1'di. Enflasyonla ilgili değerlendirmemizi bir ayrı bir video olarak yayınlamıştık. Oradan izleyebilirsiniz. Onun dışında Merkez Bankası'nın yine liralaşma çerçevesinde, liralaşma stratejisi çerçevesinde bir açıklaması oldu. Bankaların tutması gereken menkul kıymet tesisiyle ilgili bir düzenlemesi oldu Merkez Bankası'nın ve buna göre toplam mevduatın içinde TL mevduatın payı 50 ile %50 ile 60 arasındaki bankalar için menkul kıymet tutma oranını %5'ten 10'a çıkarttı Merkez Bankası. Ve şu anda baktığımız zaman toplam sisteme, bankadan bankaya farklılık gösteriyor elbette ama toplam sistemin TL mevduat payı %53. Dolayısıyla da bankaların önümüzdeki dönemde biraz daha fazla TL mevduat tutma çabası içerisinde olduğunu görebiliriz. Bu da TL mevduat faizlerine yukarı yönlü yansıyacaktır. O yüzden de önümüzdeki dönemde mevduat faizlerinin arttığına şahit olabiliriz. Bu da bankacılık karlarına olumsuz yansıyacaktır. Buradaki liralaşma hızı tabii belirleyici olacak karlar açısından. Düzenlemenin bir diğer bacağı da 50 ile 60 için 5'ten 10'a çıkartılmıştı. 60 ile 70 arasındaysa bankalar bu seviyeye çıkabilirlerse, şu anda çıkabilen banka yok bildiğim kadarıyla, %5 menkul kıymet tutacaklar. %70'in üzerinde ise TL mevduat %3 seviyesinde menkul kıymet tutmak zorunda olacaklar. Onun dışında geçtiğimiz haftanın yine önemli verilerinden PMI, imalat PMI açıklandı Türkiye'de. Mart'tan bu yana 50'nin altında imalat PMI. Yine 50'nin altında kalmaya devam etti ancak 48.1 değerini alarak son 6 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. 46.7 idi bir önceki ayda ve artış nereden gelmiş diye baktığımız zaman üretim hacminden ve istihdamdaki artıştan kaynaklanmış gibi görünüyor. Bir diğer pozitif yansıma da tedarik sürelerinin kısalmasından kaynaklanmış. Ancak ihracat siparişleri halen zayıf seyretmeye devam ediyor. Yine alt detaylardan belki önemli belirtmek gereken konulardan bir tanesi de girdi maliyetleri. Girdi maliyetlerindeki artış da hız kesmiş durumda alt endekslerin gösterdiğine göre. Bu anlamda üretim aktivitesi açısından pozitif diyebiliriz. Tabii talep tarafı birazcık zayıf. Onunla ilgili göstergeleri de yine izliyor olacağız. Bu haftada önemli göstergeler var. Hem sanayi üretimi hem perakende satışlar gibi verileri alacağız. Geçen hafta ayrıca Aralık ayı öncü dış ticaret verileri açıklandı ve 10.4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Çok yüksek bir düzeyde gerçekleşti. 110 milyar doların üzerine çıkacak yıllık dış ticaret açığı bu şekilde öncü göstergelere paralel gelirse 110.2 milyar dolarla bitirecek yılı dış ticaret açığı seviyesi. Bir diğer burada yine önemli olabilecek nokta da ihracat artışı 3.1 gibi çok düşük bir düzeyde gerçekleşiyor. İthalat da düşmüş vaziyette. Ancak yine de 14.6 ithalat artışı nispeten kuvvetli bir seviyede devam ediyor. Enerjinin de enerji fiyatlarındaki düşüşe rağmen birdenbire kontrat yenilemeleri birdenbire olmuyor biliyorsunuz. O yüzden de enerji fiyatlarındaki düşüşün yansıması dış ticarete kademeli bir şekilde gerçekleşecektir. Küresel yavaşlamanın etkisini de ihracat üzerinde görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta dediğim gibi önemli veriler açıklanacak. İşsizlik, sanayi üretimi, ödemeler dengesi, perakende satışlar gibi veriler açıklanacak. Ayın 10'unda işsizlik verisini alacağız. Bununla ilgili piyasa beklentisi yok ama %10'un altındayken 10.2 olarak gerçekleşmişti. Ekim ayında 2 ay gecikmeli şekilde geliyor veriler. Dolayısıyla son çeyrekte istihdam piyasasındaki bozulmanın Ekim ayına özel mi olduğu yoksa genele yayılmış bir bozulma mı olduğunu görmüş olacağız. Ve de ekonomik aktivitedeki yavaşlama istihdam piyasasında bozulmayı da beraberinde getirebilir. Sanayi üretimi açıklanacak. Bu da çok önemli bir veri. Kasım ayı sanayi üretimi gelecek. Burada da beklenti takvim etkisinden arındırılmamış bazda, yani gayri safi yurt içi hasılanı hesabına giren tanımıyla sanayi üretiminin 2.3 daralması bekleniyor. Çok uzun zaman sonra ilk defa bir daralma göreceğiz. Takvim etkisinden arındırılmış bazda da %0.1 beklenti. Bir önceki ay 2.5 olmuştu. Sıfıra çok yakın, belki de eksi gelecek. Beklentiden biraz saparsa zayıf bir üretim verisi bizi bekliyor gibi görünüyor. Onun dışında ödemeler dengesi gelecek çarşamba günü. Buradaki beklenti de yine Kasım ayı verisi gelecek. 3.8 milyar dolar Piyasa beklentisi. Bizim beklentimiz 4 milyar dolar civarında ve bizim beklentimize paralel bir şekilde gelirse 45.7 milyar dolara gelecek 12 aylık toplam bazda. Kasım verisi dediğim gibi, dolayısıyla Aralık verisiyle birlikte 46 milyar doların üzerinde bir seviyede bitireceğiz gibi görünüyor. Bu da tahmini gayri safi yurt içi hasılamıza göre %5'in üzerinde bir orana karşılık geliyor. Son olarak Perşembe perakende satışlar gelecek. Bu da iç taleple ilgili önemli bir gösterge. 9,5 olarak gelmişti. Bir önceki ay artışı, Ekim ayında artışı oldukça kuvvetli gerçekleşmişti. Kasım ayında bunun devam edip etmediğini takip ediyor olacağız. Ama dediğim gibi yani son çeyrekte pek çok gösterge, üretim, daha çok üretim göstergeleri zayıflamaya işaret ediyor. Tüketim göstergelerinin buna uyumlu devam edip etmediğini takip ediyor olacağız. Önümüzdeki haftada yine sizlerle değerlendiriyor olacağız diyelim. Yoğun bir hafta bizi bekliyor. Hepinize büyük kolaylıklar diyelim. Bol kazançlar, iyi haftalar. Görüşmek dileğiyle.